Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, yüz yetmiş dört sıra sayılı Çarşı ve Mahalle Bekçileri Kanunu teklifinin tümü üzerinde Milliyetçi Hareket Partisi grubu adına konuşma yapmak üzere söz almış bulunmaktayım. Bu vesileyle Yüce Meclisi saygıyla selamlıyorum. Tarihi binlerce yıllık olan köklü devlet yapımız her çağda kendini yenilemiş, gelişmelere ve değişime ayak uydurmayı bilmiş, milletimizin sorunlarını çözmek, huzurunu ve refahını sağlamak hususunda devletin imkanları ölçüsünde tedbirler almıştır. Güvenlik meselesi de bu tedbirler çerçevesinde günün ihtiyaçlarına göre gelişmiş ve bu gelişimin gereği olan yeni mevzuat oluşturulmuştur. Devletimizin iki bin iki yüz otuz yıllık düzenli ordu, yüz seksen bir yıllık jandarma teşkilatı, yüz yetmiş beş yıllık polis teşkilatı güvenlik konusundaki tecrübelerin göstergesi ve özetidir. Bu tarihler bu teşkilatların adı konularak teşekkül ettirildiği tarihlerdir. İnsanlık, insanlar tarihin her döneminde esaret altında bile yaşamlarını sürdürebilmiş, bir şekilde hayatını devam ettirmiştir. Fakat düzensiz ve güvenliksiz bir ortamda insanların yaşamını sürdürebilmesi mümkün olamamıştır. Medeniyetler hep bu güvenli, emin ortamlarda gelişmiş ve yükselmiştir. Güvenliğin ve emniyetin sağlanamadığı yerlerde eğitim, sağlık ve barınma gibi ihtiyaçların sağlanması pek mümkün olmamıştır. Bu itibarla insanın birinci ihtiyaçları arasında güvenlik ve emniyet önemli bir yer tutmaktadır. Ülkemizin ve vatandaşlarımızın ihtiyaçları doğrultusunda emniyeti, asayiş ve güvenliği sağlamak için çeşitli zamanlarda farklı teşkilatlar teşekkül ettirilmiş olup, Çarşı ve Mahalle Bekçiliği Teşkilatı da bu amaçla kurulmuştur. Ve genel kolluk kuvvetlerine yardımcı silahlı bir kolluk gücü olma sıfatını kazanmıştır. Kökleri Osmanlı'ya dayanan çarşı ve mahalle bekçileri on iki Mayıs bin dokuz yüz on dörtte çıkarılan Çarşı ve Mahalle Bekçileri hakkında kanunu muvakkat ile şehir ve köylerde bekçilerin bulunması zorunlu hale getirilmiştir. on dört Temmuz bin dokuz yüz altmış altı tarih ve yedi yüz yetmiş iki sayılı Çarşı ve Mahalle Bekçileri Kanunu'nun yürürlüğe girmesiyle yardımcı kolluk olarak varlığını devam ettirmiştir. bir on iki bin dokuz yüz yetmiş tarihinde ise altı yüz elli yedi sayılı Devlet Memurları Kanunu'na yardımcı hizmetler sınıfında çarşı ve mahalle bekçisi olarak yer almıştır. bin dokuz yüz yetmiş altı yılı öncesi il özel idarelerine bağlı emniyet ve jandarma emrinde görev yapan çarşı ve mahalle bekçileri kadroları bin dokuz yüz yetmiş altı Mali Yıl Bütçe Kanunu otuz yedinci maddesiyle İçişleri Bakanlığı Emniyet Genel Müdürlüğü bünyesine aktarılmıştır. sekize beş iki bin sekiz tarihinde yürürlüğe giren beş bin yedi yüz elli yedi sayılı kanun ile yardımcı hizmetler sınıfında bulunan çarşı ve mahalle bekçileri emniyet hizmetleri sınıfına geçmiştir. bin dokuz yüz doksan beş yılı öncesinde göreve başlayarak halen aktif görevine devam eden bin dört yüz yetmiş beş çarşı ve mahalle bekçisi bulunmaktadır.
Emniyet Teşkilatı'na bin dokuz yüz doksan beş yılından iki bin on altı yılına kadar çarşı ve mahalle bekçisi alımı yapılmamıştır. iki bin on altı yılı ve sonrası yapılan alımlarla Emniyet Teşkilatı'na bugün itibariyle yetmiş iki kadın olmak üzere yirmi altı bin yedi yüz doksan bir çarşı ve mahalle bekçi, bekçi alımı yapılmış olup halen aktif olarak yirmi sekiz bin iki yüz altmış altı bekçimiz görev yapmaktadır. Çarşı ve mahalle bekçileri için devletimiz yirmi dokuz bin sekiz yüz doksan iki kadro ihdas etmiş olup iki bin on dokuza birinci dönem olarak ilan edilen asil ve yedek kadın adayların belirlendiği ve istihdam süreci devam eden sekiz bin iki yüz kırk iki çarşı ve mahalle bekçisinin iki bin yirmi yılı içerisinde görev yapacakları illere atamaları yapılmıştır. Halen bin kırk bir çarşı ve mahalle bekçisinin işlemleri devam etmekte olup tamamlandığında sayıları yirmi dokuz bin üç yüz yedi olması beklenmektedir. Günümüzde artan asayiş ve terör olayları, bekçilerin göreve başlamasıyla düşen suç oranları göz önüne alındığında bu kadroların artırılmasının yerinde olacağı düşüncesindeyiz. Bu kapsamda milletvekillerimizce hazırlanan önümüzdeki bekçilik kanunu teklifi günün ihtiyaçlarına göre yeniden revize edilmiş ve Yüce Meclis'e tevdi ederek İçişleri Komisyonu'nda görüşülmüş, tartışılmış ve kabul edilerek genel kurula gelmiştir. iki bin on altı yılı itibariyle yeniden alımı yapılan ve aktif hale getirilen çarşı ve mahalle bekçiliği sistemiyle bekçiler gece yaya devriye ifade ederek suçu önlemekte, meydana gelen suçun şüphelilerin yakalanmasında ve sorumluluk alanına giren bölgelerde asayişin sağlanmasında etkin bir şekilde görev almaktadır. Ancak mevcut kanun görev, yetki ve sorumluluk bakımından günümüz ihtiyaçlarını karşılayamamakta ve uygulamada kullanılmayan özlük hakları, mali haklar, disiplin işlemleri gibi hükümler yönünden sıkıntı ortaya çıkmaktadır. Bu kapsamda bu amaçla görüşmekte olduğumuz kanun tasarısı ile çarşı ve mahalle bekçilerinin emniyet ve jandarma teşkilatlarında istihdam edilerek söz konusu teşkilatların kadroları içerisinde teşkilatın mevzuatına tabi olarak görev yapmaları, çarşı ve mahalle bekçilerinin görevlerinin ana hatlarıyla korunması, bunlarla birlikte uygulamada karşılaşan tereddütlerin giderilmesi amacıyla görevlerin sınıflandırılarak netleştirilmesi, çalışma saatlerinin haftalık çalışma süresi belirtilmek suretiyle belirlenmesi, devlet memuru statüsü kazanmış olduklarından işe alınmasına ilişkin şartların altı yüz elli yedi sayılı kanunuyla uyumlu hale getirilmesi ve güncellenmesi öngörülmektedir. Bu kapsamıyla bekçilerin mesleğe girişleri, çarşı ve mahalle bekçilerinin istihdamı, valilik ve kaymakamlıkça tespit edilen ihtiyaçlara binaen yedi yüz yetmiş iki sayılı Çarşı ve Mahalleli Bekçiler Kanunu, Çarşı ve Mahalle Bekçilerine Giriş Yönetmeliği, Güvenlik Soruşturması ve Arşiv Yönetmeliği, Emniyet Teşkilatı Sağlık Şartları Yönetmeliği hükümleri doğrultusunda yapılmaktadır.
Alım olması durumunda illere göre yapılacak çarşı ve mahalle bekçisi sayısı şartları, başvuru yerleri, başvuru ve sınav tarihleri, istenecek belgeler ile gerek görülen bilgiler başvurma süresinin bitiminden en az on beş gün önce Cumhurbaşkanlığının belirlediği kurumun sitesiyle Emniyet Genel Müdürlüğü Polis Akademisi Başkanlığı resmi internet sayfası ya da diğer uygun iletişim araçlarıyla duyurulmaktadır. yedi yüz yetmiş iki sayılı Çarşı ve Mahalle Bekçileri Kanunu'nda ilk atamaya yetkili amir, valiler ve kaymakamlar olarak belirlenmiştir. İlk ataması yapılan çarşı ve mahalle bekçilerine, çarşı ve mahalle bekçilerinin meslek içi eğitim, yetiştirme esasları ve kursların düzenlenme şekil ve usullerini gösterir yönetmelik doğrultusunda Polis Akademisi Başkanlığı'nda üç ay ve meslek içerisinde iki ay olmak üzere toplam beş ay süreyle eğitime alınacaklarına dair düzenleme yapılmaktadır. Göreve yeni başlayan bekçilerimizin yüzde on dokuz nokta dördü üniversite mezunu ki bu sayı beş bin dört yüz seksen kişiye te- tekabül etmektedir. yüzde on yedi nokta ikisi dört bin sekiz yüz kırk beş kişi yani yüksekokul mezunudur. elli dokuz nokta sekiz, yüzde elli dokuz nokta sekizlik yani on altı bin dokuz yüz on bir kişilik kısmı lise mezunu olup yüzde üç nokta üçü ortaokul mezunu yani dokuz yüz otuz iki kişi, çok az bir yüzdeyle binde üç ile ilkokul mezunu doksan sekiz kişi olmaktadır. Çarşı ve mahalle bekçinin yürürlüğe girmesi ve göreve başlamasıyla iki bin on sekiz yılı ve iki bin on dokuz yılı karşılaştırıldığında ülke genelinde hırsızlık suçlarında yüzde sekiz nokta yedi düşüş, özellikle evden hırsızlık suçunda on beş nokta üçü, on beş nokta üç düşüş olduğu görülmüştür. Günlük evden hırsızlık sayısı iki bin on sekiz Ocak iki bin yirmi Mart arasında İstanbul'da yüzde yetmiş birden on dokuza, Ankara'da yüzde yirmi dörtten ikiye, İzmir'de on beşten dörde düşmüştür. bir Eylül iki bin on sekiz ile otuz bir Mayıs iki bin yirmi tarihleri arasında bekçilerimiz tarafından yüz otuz bin altı yüz seksen şahıs hakkında adli işlem yapılmış oldu. dört bin sekiz yüz altmış iki hırsızlık olayına müdahale edilmiş, bin iki yüz on dokuz kayıp çocuk bulunarak ailelerine teslim edilmiş, üç bin dokuz yüz elli dokuz yetişkin kayıp şahıs bulunmuş, yetmiş beş bin yedi yüz elli üç aranan şahıs hakkında işlem yapılmış, iki yüz yetmiş altı kilo sekiz yüz otuz iki gram uyuşturucu toz yani eroin, kokain benzeri uyuşturucu ele geçirilmiş, seksen iki bin dokuz yüz on sekiz hap ele geçirilmiş, geçirilmiştir. Esasen bekçilik teşkilatının tekrar aktif olarak devreye alınması sonucunda son iki yılda Türkiye genelinde mal varlığına karşı meydana gelen olaylarda iki bin on dokuz yılı ilk on bir ayında yüzde sekiz nokta yedi azalma meydana geldiği gibi bu olayların aydınlatılması da üç nokta dokuz oranında artmıştır.
Türkiye genelinde asayiş hizmetleri kapsamında alınan tedbirlere tüm hırsızlık olaylarında son bir ayda yüzde on üç nokta dört azalma meydana gelmiş olmasının yanında aydınlatma oranında da yüzde dört bir artış sağlanmıştır. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Çarşı ve Mahalle Bekçi Teşkilatı diğer kolluk kuvvetleriyle karıştırılmamalıdır. Bu teşkilat motorize bir teşkilat değildir. Sokaklarda yaya olarak görev ifade etmekte olup geceleri en ücra sokaklara kadar girerek devletin varlığını oralarda hissettiren bir teşkilattır. Bu hukuk devletinin görevi sadece suç işlendiğinde failleri yakalamak, cezalandırmak değildir. Devletin en önemli görevi ve özelliklerinden bir tanesi caydırıcı tedbirler ile suç işlenmeden engellemek, tabiri caiz ise testi kırılmadan tedbir almaktır. Devletimizin sahadaki vatandaşların malına, ırzına, çoluğuna, çocuğuna gelecek her türlü tehdide bir gözcüsü bir koruyucusu olarak istihdam ettiği bekçiler, suçun önlenmesinde ciddi rol, rolü olan aktörlerdir. Her gün gözümüzün önünde kendi çocuklarımızın uyuşturucu girdabına sürüklenmesi, ülkedeki metropol illerin belirli mevkilerde her köşe başına çocuklarımızın uyuşturucuyla zehirlenmesi, mala karşı işlenen suçlardaki artışlar bu teşkilatın önemini daha da artırmıştır. Söz konusu mahallelerin özellikle suça teslim olması, asayişsizliğin baş göstermesi İçişleri Bakanlığımızı harekete geçirmiş, bakanlık yetkilileri ve milletvekillerinin çarşı mahalle bekçileri teşkilatını yeniden aktifleştirme yönünde adım atmış ve kanun teklifi önümüze gelmiştir. yedi yüz yirmi iki sayılı kanun ile değişen mevzuat çerçevesinde güncelliğini yitirmiş, günün hukuki ve sosyal şartlarını takipten çok uzak kalmış, ihtiyaçları karşılayamaz hale gelmiştir. Bu amaçla çarşı ve mahalle bekçilerinin görev ve yetkilerini, işe alınma ve işe alınma ve çalışma şartlarını, özlük haklarını güncel mevzuat çerçevesinde düzenlenmesi ve hukuki statülerinin tespit edilmesi amacıyla bu kanun teklifi önümüze gelmiş bulunmaktadır. Bu kanunun birinci ve ikinci maddesiyle çarşı ve mahalle bekçilerinin genel kolluk kuvvetlerine yardımcı bir silahlı kuruluş olduğu ve meslek amirlerinin istihdam edildikleri emniyet jandarma teşkilatı içerisinde hiyerarşi uydurulması öngörülmektedir. Çarşı ve mahalle bekçilerinin bir sınav ile alınacağı, bu sınav sonucunda hastalık ve engel hali olmadığı, sağlık kurulu raporu ile tespit edilen bekçilerin Emniyet ve Jandarma Teşkilatlarının İçişleri Bakanı onayıyla aday memur olarak atanması, adaylık süresinin iki yıldan fazla olamaması, adaylık süresi içerisinde verilen temel ve hazırlayıcı eğitimlerde başarılı olanların asaleten atanmalarının yapılması öngörülmüştür. Bu kanunun üçüncü ve dördüncü maddesinde yapılan düzenleme ile adaylık süresi içerisinde temel hazırlayıcı eğitim devrelerinde başarısız olanlar ile adaylık süresi içerisinde hal ve hareketleri ve memuriyetle bağdaşmayacak durumları ve devamsızlıkları tespit edilenleri disiplin cezası almış olanların İçişleri Bakanlığı onayıyla ilişkilerinin kesilmesi düzenlenmiştir. Çarşı ve mahalle bekçilerinin Çarşı ve Mahalle Bekçileri Kanunu beşinci maddesinde halka yardım görevi kapsamında mahalle sakinlerinin istirahat, sağlık ve selametini sağlamaya yönelik görevleri sayılmıştır. Yolda hastalanan, kazaya uğrayan, yardıma muhtaç vatandaşımıza yardım etmek, yardıma ihtiyaç duyduğu tespit edilen şiddet mağduru, istismara uğrama riski taşıyan kadın, çocuk ve kimsesizleri, engelli ve aciz olanları en yakın kolluk birimine teslim etmek, bir semt veya sokak sormak için başvuran vatandaşa bilgi vermek, yardımcı olmak, doğum, ölüm, hastalık, kaza, yangın, afetle yardım isteklerini karşılamak, büyük afetlerde halkı uyarmak, toplum sağlığını tehdit eden bir hayvanı tespit ettiğini engellemek, kolluk ve belediye haber vermek olarak sıralanmıştır. Kanunun altıncı maddesinde çarşı ve mahalle bekçilerinin kamu düzeni ve kamu güvenliğini sağlama kapsamında önleyici ve koruyucu görevleri sayılmakta olup, bu kapsamda görev saatleri içerisinde görevlendirildikleri bölgede devriye hizmeti yürütmek, vatandaşımızın mallarının korunmasında noksan tedbirleri tamamlatmak, görevli saatleri içerisinde tespit ettikleri şüpheli durum ve kişileri genel kolluk birimlerine bildirmek, kamu düzenini bozacak mahiyetteki hareketleri genel kollara bildirerek önleyici tedbirleri almak, uyuşturucu, kumar ve fuhuşla mücadele kapsamında şüpheli gördüğü yerleri genel kolluk birimine bildirmekle görevli kılınmış olup, vatandaşımızın can, mal, ırzına yönelik saldırı ve tehditleri önleyip genel kolluk birimlerine gelinceye kadar gerekli önlemleri almak, vatandaşımızın huzur ve istirahatini bozanlarını engellemek, elektrik, su, doğalgaz, kanalizasyon gibi arızaları genel kolluk birimlerine bildirip önlem almak, sokak geçitlerine trafiğe mani olan taşıtları engellerin kaldırılmasını sağlamak ve gerektiğinde bunu kolluk birimlerine bildirmek gibi tedbirleri almakla da görevli ve yetkilidir. Bu kanun ile yeni bir yetki getirilmeyip mevcut kanundaki yetkiler halka yardım, önleyici ve adli yetki, yetkiler olarak üç grup halinde ve günümüzde uyarlanabilirlik, uygulanabilirlik durumuna göre yeniden düzenlenmektedir. Bunun tek istisnası halen yönetmelikte belirtilen kimlik sorma yetkisine, ki bu mahkeme kararlarıyla e, istenen bir e, hükümdür, ihtiyaç duyulmuş olup polis vazife selahiyet kanununda olduğu gibi bu kanun teklifinde de açıkça bu yetkiye yer verilmiştir. Madde yedi ile bu suç ve kabahatin işlenmesini önlemek, suç işlendikten sonra kaçan faillerin yakalanmasını sağlamak, işlenen suç ve kabahatlerin faillerinin kimliklerini tespit etmek, hakkında yakalama emri bulunan şahısları tespit etmek, topluma yönelik kişilerin vücut bütünlüğünü, mal varlığını bakımından mevcut ve muhtemel tehlikeyi önlemek amacıyla görev saatleri içerisinde görev bölgelerinde kişilere araçları durdurabileceği ve kimlik e, sorabileceği düzenlenmektedir. Halen uygulanmakta olan bin dokuz yüz altmış altı tarihli Çarşı ve Mahalle Bekçilerinin vazife yönetmeliği on altıncı maddesi, bekçiler bölgeleri içerisinde dolaşan şüpheli şahısları takip eder ve hüviyetini araştırır, hükmü gereği kimlik sorma yetkilerini kullanan bekçiler yönetmelikten aldıkları bu yetkiyi polis vazife salahiyet kanununda olduğu gibi kanunla düzenlenmiştir. Yani yönetmelikte var olan yetki kanunlaştırılmış olmaktadır.
Durdurma ve arama yetkisinin kullanılabilmesi için makul bir sebebin bulunması gerekliliği, sürekliliğini arz edecek ve keyfilik oluşturacak biçimde durdurma işleminin yapılamayacağı hüküm altına alınmıştır. Buna göre makul şüphe adli arama yönetmeliğinde madde altıya göre hayatın akışına göre somut olaylar karşısında duyulan şüphedir. İhbar ve şikayeti destekleyen emarelerin var olması gereklidir. Makul sebep ise konunun uzmanları tarafından ortak görüşle anlamlandırıp değerlendirilen bir olgudur. Polis Vazife Selahiyat Kanunu'nda durdurma yetkisinin kullanılabilmesi için makul şüphenin bulunması gereklidir. Kanun teklifinde bekçilerin durdurma yetkisini kullanabilmesi için makul sebebin bulunması gereklidir. Durdurma yetkisini kullanma sınırları belirlenmiş olup bekçiler bu yetkiyi ancak suçu önlemek, suçüstü halinde faili yakalamak, hakkında yakalama ve zorla getirme kararı olanları tespit etmek, kişilerin hayatı, vücut bütünü, mal varlığı bakımından ya da topluma yönelik mevcut ve muhtemel tehlike önlemek amacıyla kullanabileceklerdir. Çarşı ve mahalle bekçisi kimlik sorduğu kişi öncelikle kendi kimlik belgesini gösterecek, daha sonra durdurduğu kişiye kimliğini sorabilecek, durdurma sebebine ilişkin sorular sorabilecektir. Çarşı ve mahalle bekçisi durduğu kişi üzeri, durdurduğu kişi üzerinde aracında silah ve tehlike oluşturan bir eşyanın bulunduğu hususunda yeterli şüphenin varlığı halinde gerekli tedbirleri alabileceği ve makul şüphenin varlığı halinde adli arama yönetmeliğinde tarif edildiği şekilde durdurulan kişinin üzerindeki elbiseler çıkarılmaksızın yoklama biçiminde yapılır. Bu yoklama eliyle ince arama olmayacak şekilde, kaba arama tabiriyle tarif edilen olacak şekilde olacağı, kişide silah bulunduğu sonucuna çıkarmaya, sonucunu çıkarmaya yeterli şüphe meydana gelirse kendiliğinden silah ve suç eşyası araması yapabileceği düzenlenmiştir. Suçlu ile karşılaşan bekçinin kendi can güvenliği ve suç delilinin ele geçirilmesi, suçlunun yakalanıp kanun önüne çıkarılması için arama yetkisi şarttır. Aksi takdirde bekçinin görevini yapmaması zafiyeti ortaya çıkacaktır. Çarşı ve mahalle bekçilerinin madde sekiz ile kamu düzeni ve kamu güvenliği sağlamak amacıyla ifade edeceği adli ve görev yetkileri sayılmaktadır. Bu kapsamda çarşı ve mahalle bekçisi suçüstü ve suç işlendikten sonra suç delilleri meydandayken şüpheliyi yakalamak, şüphelinin kendisine ve başkasına zarar vermesini önlemek hususunda tedbirler almak, delilleri muhafaza altına almak, varsa olayın tanıklarının adres bilgilerini genel kolluk birimlerine bildirmekle görevli ve yetkilidir. Bekçiler bu kanunla hakkında tutuklama ve yakalama çıkar, kararı çıkarılmış şüpheliyi gördüklerinde derhal yakalamak, bağlı bulunduğu genel kolluğa teslim etmekle görevli ve yetkili kılınmıştır. Hala hazırda mevcut uygulamaya göre çarşı ve mahalle bekçilerinin iki bin sekiz yılında kanunla emniyet hizmetleri sınıfına dahil edilmesiyle birlikte bu sınıfta yer alan diğer polis amir ve memurlarında olduğu gibi adli ve idari tedbirler dışında silahlarını her zaman taşımaktadırlar. Bekçiler bin dokuz yüz altmış altı yılından bu yana yürürlükte bulunan mevcut kanuna göre silah taşımakta ve yine mevcut kanuna göre polis vazife selahiyetleri kanununda polise verilen silah kullanma yetkisini kullanmaktadırlar. Son zamanlarda bazı kesimlerde ve komisyonumuzda çarşı ve mahalle bekçileri sanki ayrı bir kolluk gücüymüş gibi eleştiriler dile getirilmiş ise de onuncu maddede çarşı ve mahalle bekçilerinin genel kolluk kuvvetlerine yardımcı bir kolluk gücü olacağı açıktır.
Mevcut bin dokuz yüz altmış altı tarihli yedi yüz yirmi iki sayılı Çarşı ve Mahalle Bekçileri Kanunu'nun ikinci maddesinde Çarşı ve Mahalle Bekçi Teşkilatı'nın en büyük mülki amirin emrinde genel zabıtaya yardımcı silahlı bir kuruluş olduğu açık bir şekilde tarif edilmiştir. Aynı kanunun beşinci maddesinde çarşı ve mahalle bekçilerinin iki bin beş yüz elli dokuz sayılı kanunun on altıncı maddesinde belirtilen hallerde silah kullanabileceği hükmü mevcut olup yeni düzenleme dokuzuncu maddeyle polis vazife selahiyet kanunu on altıncı maddede belirtilen şekilde silah taşıma ve kullanma yetkisi çarşı ve mahalle bekçilerimize de verilmiştir. Bu bir ayrıcalık değil, çarşı ve mahalle bekçilerimizin görevini layıkıyla yapabilmesi ve can güvenliği için bir zorunluluktur. Önceki dönemlerde bekçilerin kolluk kuvveti değil de yardımcı personel gibi görevi olmayan konularda kullanıldığı açık bir gerçek olup, çarşı ve mahalle bekçilerinin başka bir görevlerde kullanılmaması için on birinci madde ile kolluk hizmetleri görevleri dışında her ne olursa olsun çalıştırılamayacağı açıkça belirtilmiştir. Çarşı ve mahalle bekçilerin çalışma süresi kırk saat olup haftada bir gün istirahat edecekleri, edecekleri, çalışma saatlerinin güneşin batışından doğuşuna kadar saatine kadar zaman dilimini kapsayacağı, belirtilen çalışma süresi ve saatleri dışında çalıştırılamayacağı hüküm altına alınmıştır. Aynı kanunun on beşinci maddesiyle jandarma hizmetinde çalışan çarşı ve mahalle bekçilerinin uzman jandarma ile eşit statüde olacağı belirtilmiş olup bu husus çarşı ve mahalle bekçisinin jandarma hizmetinde yerinin ve rütbesinin belirlenmesi açısından önemli bir düzenlemedir. altı yüz elli yedi sayılı Devlet Memurları Kanunu otuz altıncı maddesinde yapılan değişiklik ile çarşı ve mahalle bekçilerinin jandarma hizmetleri sınıfına da dahil edilmesi ve jandarma hizmetleri sınıfına yer alan çarşı ve mahalle bekçileri hakkında emniyet hizmetleri sınıfına yer alan emsali çarşı ve mahalle bekçileri mali ve sosyal haklarının uygulanmasına ilişkin düzenleme de yapılmaktadır. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, kanun teklifi komisyon görüşmeleri sırasında ve sonrasında birçok farklı görüş ortaya sürülmüş olup bu kanun farklı şekillerde topluma lanse edilmeye çalışılmıştır. Öyle ki çok garip bir şekilde kanunda açıkça çarşı ve mahalle bekçilerinin görev ve yetkileri sınırlandırıldığı halde bunun çok net olmasına rağmen sanki yeni bir bağımsız kolluk teşkilatı kurulduğu yönünde toplumda yanlış algıya sebebiyet verecek açıklamalar yapılmıştır. Yapılan düzenlemelerin keyfi olduğu, kanunsuz olduğu gibi muhalefet gerekçeleri sıralansa da bunların hiçbir somut elle tutulur temele dayanmadığı açıktır. Burada keyfilik kelimesiyle ne kastedilmektedir? Polis ve jandarma teşkilatına yardımcı bir teşkilatın kurulması ve suç işlenmeden önce
Tamamlayın sözlerinizi Sayın Atay.
olarak suçun önlenmesi, önlenmesi amacının neresi keyfiliktir? Biraz önce bahsettiğimiz ve rakamlarını verdiğimiz suçlardaki azalmadan bu düzenlemeyi keyfi olarak niteleyenlerin haberi yok mudur? Teklifin komisyon görüşmelerinde dile getiren muhalefet şerhlerini aynen naklediyorum. Teklif bekçileri kolluk olarak isimlendirmekten kaçınan yürürlükteki yedi yüz yetmiş iki sayılı kanundan ayrılarak çarşı ve mahalle bekçileri yardımcı silahlı kolluk kuvveti olarak nitelendirilmektedir denmektedir. Oysa yedi yüz yetmiş iki sayılı kanunun ikinci maddesi açıkça çarşı ve mahalle bekçileri teşkilatı en büyük mülki amirin emrinde genel zabıtaya yardımcı silahlı bir kuruluştur der. Asıl belirsizlik buradadır. Genel zabıtaya yardımcı bir silah kurulu, silahlı kuruluş olarak belirlenen Çarşı ve Mahalle Bekçiler Teşkilatı kolluk gücü değilse nedir?
İfa ettiği görev itibarıyla bir kolluk vazifesi yapan bu teşkilatı kolluk gücü olarak nitelendirmezsek bu hizmetin adını ne koyacağız? Meselenin özü, özü bu teşkilatın yardımcı bir kolluk görevi ifa ettiğinden yeni düzenlemeyle bu işin adı konulmuştur. Bu açık ve nettir. Devletimizin devamlılığı, asayişin ve güvenliğin tesisi, vatandaşımızın huzur ve selameti için atılan bu adımı destekliyor. Milliyetçi Hareket Partisi grubu olarak bu
Tamamlayın sözlerinizi.
Türkiye Cumhuriyeti Devletimize, İçişleri Bakanlığımıza, kolluk kuvvetlerimize hayırlara vesile olmasını, yeni göreve başlayacak ve görevdeki bekçilerimize ve cefakarca çalışan tüm güvenlik güçlerimize başarılar diliyoruz ve bir kez daha yineliyoruz. Bekçilik kadrosunun mutlaka artırılması gerektiğini arz ediyoruz. Yüce Meclisi saygıyla selamlıyorum.